Konserimizin ikinci bölümüne Sivas Divriği yöresine ait Aşık Ali Metin'den alınan sözleri Yunus Emre'ye ait olan bir deyişle başlıyoruz. Ömür Bahçesinin Gülü Solmadan ve buna bağlı olarak sözleri Şah Hatayi'ye ait olan Kayseri Sarız yöresinden Hüseyin Bayrak'ın derlediği ve değerli şefimiz Ali Haydar Gül'ün notaya aldığı bir semah var.
Var mıydı kabanın?
Hu diyelim gerçeklerin demine. Koromuzdan dinliyoruz efendim.
Hu diyelim gerçeklerin demine, gerçeklerin demi burada sayılır. On iki imam katarında uyanlar, Muhammed Ali'ye yanlar sayılır. On iki imam katarında uyanlar, Muhammed Ali'ye yanlar sayılır. Üç günüymüş şu dünyanın safhası, safhasından artık bilmiş cefası. Gerçek gelenlerin tutku nefesi, biri kırktır kırkı birde sayılır. Gerçek gelenlerin tutku nefesi, biri kırktır kırkı birde sayılır. İnkas ile gel, bu yoldan dönmez, bu yoldan dönmez. Dost olan dostuna iki iyilik saymaz. Eli hak görmeyen hakkı da görmez. Gözü bakar ama körler sayılır. Bu ey, bu ey, bu ey, körler sayılır. Çıkmadan yürüyene adattır vatan. İkilikten geçip birliğe yeter. Erenler yoluna hayrı katan, yolun dikenidir.
Ardan sayılır erenler yoluna, bir kalkana yolun dikenidir, ardan sayılır. Yolun dikenidir, ardan sayılır.